Kim geldi lan bu böyle karşıma? Doğuyor kalkıyor sürekli. Uh on iki K vurdum. Yani şeyle. Neydi? Carry yaptığım karakterle. Oo, hakikaten ha, o Fiddle neymiş öyle ya. Bütün board'u patlatıyordu az kalsın ama patlatamadı. Sion'u da çok fena ha. Şuna bak. Oha. Yenildim. Nasıl bir item alsam? Şunu alayım bari ya.
Benden gelemez abi.
Niye?
Dinlemiyorum ben müzik. Furkan yapıyordur.
Al al.
Çocuk herkesi gel yeniyor. Bana gelince patlıyor ya. Furkan gene mikrofonu kapalı ha.
Amına koyayım.
Konuşuyor muyduk ki? Şu an.
Ha, Galio üç yapınca kazanmayı ümit ediyorum. Az kaldı yani.
Bana senin botun geldi herhalde ha. Yendi beni. Bu senin botun mu? Bak bakalım.
Yok. Çok az kaldı ya.
Neye?
Güç patlamama ulaşmaya.
Aa, Ahmet geldi.
Lucian kapat ultiyi orospu evladı artık. Boşa atıyor.
Oh güzel, adamın sadece Sion'u var diye beş damage yedim.
Güzel. Ah be. Yakında. <laughs>
Sen de kolcu kasıyormuşsun ha. Sende akşam var, sıkıntı.
Kolcu.
Ula eş dibindeki akşam atsana o oku ya.
Bazı vallahi tutmama gerek yok gibi. Ahmet zaten eğlenecek.
Allah'ından bulsun. Değil mi lan Furkan?
Öyle öyle.
Ahmet seni düşman belirlemiş. Düşmanımın düşmanı dostumdur mu diyorlardı.
Can abi, Furkan'a birazcık adam ol diyeceğim ama onu da zor durumda bırakmak istemiyorum.
Ne tut diyordun Ahmet? Bir baksana bana.
Helal abi, adamsın.
Ben üç yaptım galiba.
Yaptın mı? O zaman sattım hemen.
<laughs>
<laughs>
Yalan söylüyor ya, bir bok yaptı yok.
Alsın ya. Biz onun saflığına inandık.
E tabi tabi.
Oha. on dört buçuk vurdu lan karakter. E, bana item kalmadı. Bunu alayım bari.
Ya taşıyıcılarım üç. Galyom üç.
Hadi hayırlısı.
Güçlüyüm. Bir şeyler yapsınlar lütfen.
Bir şeyler yapın lan, Furkan'ı kızdırmayın.
Kızdırmayın. Elendim ya.
Ciddi misin?
Abi.
Ahmet birini yolladım yanına. Yakala. Hop geldi.
Dur ben bunu burada bir bakayım, ben bunun icabına dur.
Oo abi Akshan ölmüyor. Ne oluyor?
Akşam hangisi lan? Ha şey tamam zıplayan.
Galio hadi la bir kere tuttur şu skillini Akshan'a. Abi rezillik ya rezillik.
Adam kümelenmiş bir yere. Eyvah. Kümelenme hiç hayra alamet değil. Taktik yapıyor ama bakalım. Aa kazandım mı? Yo bir dakika. Sion'u var. Ha? Akşam dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Ah be. Niye dönüp dolaşıp aynı yere geliyorlar? İzlediniz mi? Hah, Leona üç oldu be son. Leon'un üçlüğü belki bir işe yarayabilir. Ufak da olsa bir yardımı dokunur. Hasar tanklaması artıyor ya. Geçerken adamın Kayle'ını öldürdü. Çok iyi oldu.
Olay Akşan ya. Bana gelmedi ki Akşan koyamadım.
Hayır. Çok yakın. Ana. Tekrar kalktı bir de full can.
Geçmiş olsun.
Aa, full can olduğu için kaybettim. Adam tekrar doğuyor ve full can kalkıyor. Yuh. O yüzden diyorum ya ikisi de kasmış aynısını. Oynatamıyorum. Bak Yuumi gitmeden önce dönüş şey Lulu gitmeden önce dönüştürdü ya. Son saniye gene. Aa bunu yendim ha.
Bot ama bu.
Ha botmuş lan doğru. <laughs> Ben de diyorum. Hadi bakalım bu ikisi birbirini yenebilir belki ha. İkisinde Sion'u var ya. Aa bottayken Sion kalkmıyor mu?
Bilmem.
Can abi yeme bizi artık ya.
Aa. Aa adam kaybetti lan. Güzel. Biri yenilmesi iyidir. Ama asıl olan adam yenilmedi ya. Asıl sıkıntılı olan adam yenilseydi. Şurada süvari buff'ı benim işime yarar. Değil mi lan? Süvari mi alsam ne alayım? Hop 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 süvari alayım. üçe çıkacak ya süvarım. Belki bir, bir tık daha böyle bir şeyler olur. Al sen de yine. Domuz piç T F T'de millete saldırıp duruyor. Amuk çatı, çakalı.
Senin Akşan'ın nerede? Ha, sarkmış arkaya güzel. Sion'dan kaçtı.
Can abi şuna bir racon kes ya.
Yenebilirsek keseriz oğlum. Yenemezsek niye keseceğiz?
Yendin yendin. Çıkmadan yaz hemen.
G G V P yazdım.
Abi G G V P ne ya?
Videodayım ya o yüzden yazmayayım dedim. Daha yazdım.
Ha video muydu? <laughs> Biz de adamı saldırıyoruz.
<laughs>
O saldırıyor oğlum bize. Bizim, bizim bir şey yaptığımız yok.
Bu biraz sıkıntılı. Aa, en sıkıntılısı buydu sanırım değil mi? Bir, bir ufak yer değişikliği falan yaptım bakalım işe yarayacak mı? Benim aslında Kayle'ım da iyi durumda ha. Şey yapabilir yani.
İki olsa çok iyi olacakmış.
Evet. Bir tane var elimde de. Aha akşam çok iyi yerden çıktı ha. Kayle'ımı bir tık ko-
Yenmiş olman lazım mantık olarak.
Sion'u sıkıntı. Ama Sion'un da buff yok bu sefer. Dö Dö- niye dibine iniyor?
Lan dibinden inme Akşan. Kaybettim orada. Oo.
Hayır. Çok az canlı. Şunu satayım belki gelir ya. Kyle iki olursa alabilirim.
Bir can kaldın lan.
Valla. Ay. Gold falan geldi. Bakalım ne geldi. Aa. Ee, Warmong alayım bir tane. Ölmesin erken. Hadi lan bir tane gel ama ya.
Gelmez. O Aphelios'lar bir tanecik Aphelios duruyor arkada.
Allah. Önünü daha da doldurdum. Kayalın ki. Oraya doğru gitmesin. Amacımız o. <gasps> Çok kötü yerde kaldı. Ha, çıktı. Güzel. Can da doldurur o şimdi. Ya şu çok havaya kaldırıyor ya. Süresi falan çok ya. Allah'tan Leonam şey ya. Ne denir? Tank. Aha kazanacağım herhalde. Aha tekrar doğdu. <gasps>
Kaz kazandın ya.
Kazandım. Oh be. Bu sefer iyiydin. G G. Evine. <laughs>